Buraya ulaşmak için şöyle trim sökme aparatlarından kullanabiliyoruz. Gördüğünüz üzere zaten kolay bir şekilde geliyor. Buradaki eşya gözünün kapağını çıkardıktan sonra bir tane yıldız vida var. Onu da söküyoruz. Buradaki klima kalorifer panelini söktük, temizledik. Bunun yöntemini size takarken anlatacağım. Yani takılışın tam tersini sökerken uygulayacaksınız. Bunun içini güzelce temizledim ben. Şuradaki mendilleri görüyorsunuz. Berbat halde. Bu da içinden çıkanlar. Aydınlatması tam değildi. Artık güzel aydınlatacağını düşünüyorum. Çok berbat şekilde toz olmuş. Önceki sahibi de pek umursamamış. Herkes de anlamak zorunda değil gerçi de. Ama benim gibi takıntılılar buralara kadar temizliyor. Işıklarını ilk günkü şiddetinde vereceğinden bir şüphem yok artık. Öncelikle bunu buraya oturtacağız. Düğmeler de basıyorum. Onu da bir kontrol edin mutlaka. Sonrasında şu iki siyah cıvatayı takıyoruz. Şimdi sıra sarı cıvatalarda. Şimdi şu arka kapağı takacağız. Tırnaklarını güzelce oturtarak burayı da sildim, temizledim iyice. Yuvalarına oturttuk. Şu üstleri yanlış vidalamışım. O siyah vidaları aşağıya attım. O şekilde oldu. Şimdi buraları açarken şu şekilde sökme aparatlarınız varsa şöyle şöyle geçirerek çok rahat bir şekilde sökebiliyorsunuz. Yoksa almanızı tavsiye ederim. Çok faydalı aparatlar. Ardından şu 1, 2, 3 civatayı takıyoruz yerine. Burası şu an tamam. Bir takıp kontrol edeceğim. Şuraları da güzelce temizleyeceğim şu ince uçlu düz tornavidayla ve bir sıvı gres sıkacağım buraya. Parçalarımı buraya hazırladım. Gördüğünüz üzere vidaları. Şimdi şuradaki hiza soketlerini oturtturduktan sonra Bu buraya yerleşmiş oluyor. Ardından 4 tane yıldız başlı vidamız var. Bunları sıkıyoruz. Bunların dördünü de sıktık. Şu an bu buraya güzelce oturdu. Bu küçük olan ortanın olacak. Bunu da yuvası hazır zaten. Şu şekilde oturtabiliyoruz. Bunlar ne kadar temiz olursa ömürleri o kadar uzun olur. Büyük ihtimalle araç alındığından beri, yani çıktığı yıldan beri hiç buralar temizlenmedi. Zaten zor dönüyordu buralar. Bunun yönü belli zaten. 4'te kalmış. Evet. Bakın. İşin çetrefilli tarafı burası. Şimdi bunu takarken şuradaki soketlere oturması gerekiyor. Bunu böyle kaydırıyoruz ve oturtuyoruz. Şu mandal bunu tutuyor. Bu mandalı aşağıya doğru eğdiğimizde bunu tekrar çıkarabiliyoruz. Bu şekilde bir yapısı var. Buranınkini de takalım. Az önce temizlemiştik. Yani bunları karıştırma imkanınız neredeyse sıfır. Bunu en son geçireceğiz zaten. Hemen şurayı. Orası da aynı fan ayarı tarafı gibi klipsli. Şu bir, şu iki. Üçüncü soketimizi de çıkardıktan sonra tablet ekranımızın soketlerini sırasıyla çıkarıyoruz. Parçamızı güzelce boyadım. Şöyle bir özel boya doldurttum. Sprey kutunun içine. Aynı renklerde. Bu akşamdan bu yana bu şekilde kurumaya kaldı.
Şuralarını bantlarla sarmıştım. Şimdi buna bir vernik atacağız. Sonrasında tekrar kurumaya bırakacağız. Yani o şekilde sırıtmasını istemedim açıkçası. Şu şekilde de bir parlak vernik attım. Şimdi güzelce kuruyacak. Ardından montaj aşamasına geçeceğiz.
Şu ortadaki bardaklık gözüne şuraları da güzelce temizleyip hafif gene bir takılma var ama WD-40'ladım. Bunları da çıkarıyoruz. Şuraya ince bir tornavida sokup aşağıya baskı uygulamak şeklinde iki tarafa da. Bunların da temizliğini yaptım. Bunun için şu orta konsolu komple sökmeniz gerekiyor. Takarken siz bu videonun sonundan başlarsanız başa doğru sökme şekliniz olacak. Şimdi takmaya başlayalım. En son burayı sökmüştük. İlk burayı takacağız. 6 tane vidası var.
Bu arada şurayı merak edenleriniz olabilir. Eğer benim gibi şu kısma sinir oluyorsanız bunu geçirmesi oldukça zor çünkü. Bu şekilde iğne ile iplik kullanarak rahatlıkla oraya geçirebiliyorsunuz. Burayı da bantlayacağım ben. Sağa sola takılıp engel olmasın diye. Ayrıca el freniniz çok yukarıda tutuyorsa bakın şuradaki elimle döndürdüğüm somun. Bunu şöyle çekiştirip biraz sıkıştırdığınızda el freniniz daha tutacaktır. Yani elimle sıkıştırabildiğim kadar sıkıştırdım. Buraları güzelce temizledim. WD-40'la yağladım. Rezil rüsva haldeydi. Islak mendillerin halini görüyorsunuz. Şu kabloyu şöyle kenarlara attırmaya çalışın. Aralara sıkışıp sıkıntı çıkarmasın daha sonrasında. Unutmayın, el freniniz havada, vites boşta olacak.
Daha sonrasında şuradaki iki tırnağı oturtuyorsunuz ve
Buranın işlemi tamamlanmış oluyor. Ayak altı ledimizin bağlantıları, kabloları falan. Bunları tekrar düzgün bir şekilde Buradan itekliyorum. Evet, bağlantılarımı yapıp buraya oturttum. Şimdi şu yandaki iki tane onluk somunu sıkacağız. Bir tane sağda, bir tane solda var. Bu taraf tamam. Ardından şurayı sıkıyorum. Evet. Burası da tamam. Ardından şuranın kapağını kapatacağım. Test topuzumuzun kılıfını geçiriyoruz. Bu şekilde direkt oturuyor zaten. Şöyle yukarıdayken fermuarını çekin. Aşağıdayken zor olur çünkü. Şöyle yukarıdaki çıkçıdan taktıktan sonra fermuarı tamamen kapatın. Bu şekilde daha kolay olacaktır. Buradaki kapağımızı da oturttuk. Şimdi yan kapakları kapatacağız. Arkadaşlar öncelikle şuradaki kapağı almamız gerekiyor. Bunu şöyle çekerek çıkartabiliyorsunuz. Sonrasında şuradan bir tane ince düz uçla şuradaki izleme kapağımızı açtırıyoruz. Ardından burada yıldız ucumuz var. 2 numara yıldız ucumuzu çıkarıyoruz takımımızdan. Burayı söküyoruz. Bu birinci civatamızdı. İkinci için şuradan uzatmayı çıkardım setimizin içinden. Şu ikinci civatamız ön kapıdaki. Sırada şuradaki var. Bu üçüncü civatamızdı. Şunlarda normalde kapak oluyor ama bunda yok. Bu da dördüncü civatamız. Evet. Şimdi sırada trim sökme aparatımız var. Trim sökme aparatıyla şuradan bir açıklık oluşturuyoruz. Ardından bu pompamızı buraya takıyoruz. Bunu trim sökme aparatıyla da yapabilirsiniz. Ancak böyle daha kolay oluyor.
Evet. Buralar attı. Şimdi bir parça açıklıktan aşağıya geçireceğim. Evet. Gördüğünüz üzere çok kolay bir şekilde açılmış oluyor. Burayı şuradan çektirin ve şöyle yukarıya doğru çıkarttırarak kurtarıp açın. Sonrasında ilk olarak şuradaki hoparlör fişimizi çıkardık. Ardından hemen aşağıdaki düğme panelimizin fişini çıkardık. Kapımızın durumu işler acısı. Şurayı kırmışlar daha önceden, takmamışlar. Yine aynı manzaralar bizi karşılıyor. Elektrikli yan ayna kontrol paneli olanlarda bir tane daha fiş oluyor. Aklınızda bulunsun. Şu gördüğünüz bölgeyi güzelce temizleyeceğim. Ondan sonra şu naylonların yırtık kısımlarına ek yapacağım montaj bandıyla. Ardından kapı içimizi temizleyeceğim. Buraları çekmiyorum. İçerik uzamasın diye, daha bir sürü işimiz var çünkü.
Daha önceden kırılmış olan klipsleri de sanayiden temin ederek yerine oturttum. Bu şekilde takacağım. İçim rahat etmedi çünkü yine geceye kaldık ama yapacak bir şey yok.
WD-40'la şu kenarlardan şu kapı kilidinin olduğu bölgeyi, şu açık yerden iç tarafı kilit yerini, hemen şuradan kapı açma kolumuzu güzelce yağladım. Ardından şu açık yerleri montaj bandıyla tamamen kapattım. Şu an açık hiçbir yerimiz kalmadı. Kapımızı takacağız.
Arka kapıda tek fark bunun gibi karşı tarafının hizasında da bir tane daha vida olması.
Arka kapımızın da bağlantılarını çıkardım. Güzelce bantladım. Sadece takması kaldı. Gördüğünüz üzere. Yine WD-40'la bu kenarları yağladım. Şu kapı dillerimizi, şuraları, şu camımızın kaydığı yerleri kapımızı takacağım. Buranın da iki tanesi kırıktı. Bunları da taktım. Şuradaki kapağı çıkarıp deldim. O kapak da burada. Trim sökme aparatlarını kullandım.
Fatih Sümer kardeşimle iyi ki tanışmışım. Yani birçok kişi fahiş fiyatlar teklif etti. Ancak Fatih kardeşim gerçekten çok onurlu ve dürüst bir insan. Ürünü kendisinden temin ettik. Şurası kırıktı. Çok güzel bir şekilde kargolanmış olarak tarafıma ulaştı. Şuradaki Hyundai barkodlarını ve amblemlerini görüyorsunuz. Sizlere döşemelerin ve trimlerin sökümüyle alakalı tüm detayları vermeye çalıştım. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımda sizler için faydalı olabilecek birçok içerik mevcut. Bunları da boş zamanınızda mutlaka göz atın. Tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.